Sandık Motor nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. Bugün yine farklı bir motorla sizlerle birlikteyiz. Daha doğrusu iki motorla sizlerle birlikteyiz. Bu iki motor birbirinin aynısı. Bunlar nedir? Renault'un bir altı atmosferik motorları. Yalnız bunlar ee, hibrit motorlar. Yeni nesil. En yeni nesili. Bunlar çok az arabada çıkıyor. Clio'nun hibritinde çıkıyor. Bir de artık yeni Sandero modeli gelecek. Onlar da çıkacak bu, bu motor. Gördüğünüz gibi motorlar e, gırtlak dolusu. Her şeyleri üstlerinde. E G R'leri, katalizörleri, bobinleri, her şeyleri üstünde. Baskı balataları, volantları, dolu motorlar. Ama çok arabada çıkmıyorlar dediğim gibi. Sıfır faturalı ürünlerimiz. Siparişlerinizi bekliyoruz. Saygılar, sevgiler.